Sadaka diyor bakın 70 çeşit belayı önler. 70 çeşit belayı ne yapıyor? Önlüyor. Bunların diyor en hafifi cüzzam ve barastır. Yani cüzzam hastalığı, baras hastalığı bunun diyor en küçüğüdür. Düşünün yani. 70 türlü belayı önlüyor. Sadaka vermede diyor acele edin. Çünkü bela sadakayı geçemez. Bela hiçbir zaman sadakayı geçemez. Onun için sadaka vermede ne yapın? Aceleci davranın. Niye aceleci davranın? Sen şimdi garantin var mı? Yani şu garantin var mı? Ben buradan çıktıktan sonra başıma bir bela gelmeyecek diyebilir misin? Böyle bir garantin var mı? Yok. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde evime varacağım, ertesi güne kavuşacağım diyebilir misin? Diyemezsin kıymetli kardeşlerim. Bunun bir garantisi yok. Yani insanın başına her an bir musibet, bir sıkıntı gelebilir. Onun için Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Sadaka vermede acele edin. Niye? Çünkü sadaka ne yapar? Belayı def eder. Sadaka veren beladan korunmuş olur buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Bakın bununla size güzel bir menkibe inşallah nakletmek istiyorum. Süleyman Aleyhisselam ile doğan kuşu. Bilmiyorum bu menkibeyi hiç duydunuz mu? Duyduysanız tazelemiş olursunuz. Duymadıysanız da öğrenmiş olursunuz. Evet, bütün diyor kuşların dilinden anlaması ile ün salmış Süleyman peygambere bir gün doğan kuşu gelerek adamın birini şikayette bulunur. Ve der ki falanca adamın bir bahçesi var. Bahçe içindeki ağaçlardan birine yuva yaptım. Adam gelip yuvamı bozuyor. Ona bir şeyler söyleyin de bu hareketinden vazgeçsin. Yani benim yapmış olduğum yuvayı bozmasın. Hazreti Süleyman Aleyhisselam hemen ağaç sahibini çağırarak, bahçenin sahibini çağırarak bir daha bu doğanın yuvasını sakın bozma diye tembih ettikten sonra adamın karşısında şeytanlardan iki ifrite şu emri verir. Biliyorsunuz Süleyman Aleyhisselam şeytanlara da ne yapıyordu? Cinlere, ifritlere hükmediyordu. Öyle mi? Evet, öyle kıymetli kardeşlerim. Ve diyor ki ey ifritler, cinler, ben sizin ikinizin de amiriyim. Gelecek yıl o adam doğanın yuvasını, yani o kuşun yuvasını bozarsa ikiniz onu yakalayacak ve iki parçaya ayıracak. Bir parçasını doğuya, bir parçasını da batıya fırlatacaksınız diye ne yapıyor? Bu ifritlere emir veriyor.
Ertesi yıl gelip çattı. Ağaç sahibi Süleyman peygamberin dediklerini unutup yine ağaca çıkarak doğan kuşunun yuvasını bozdu. Fakat bozmadan önce bir muhtaca sadaka olarak bir parçacık ekmek vermişti. Ne diyordu Peygamber Efendimiz? Sadaka vermede gecikmeyin. Çünkü sadaka sizi ne yapar? Musibetlerden, belalardan korur. İşte bu adam da ne yapmıştı? O kuşun yuvasını bozmadan önce kıymetli kardeşlerim bir garibana bir parça ekmek vermişti Allah rızası için. Doğan yine Süleyman peygambere, yani doğan kuşu yine Süleyman peygambere gelerek yuvasını bozan adamdan şikayetçi oldu. Bunun üzerine Hazreti Süleyman aleyhisselam iki ifriti çağırarak vazifelerini yerine getirmedikleri için kendilerini cezaya çarptırmaya niyetlendiğini söyledi. Ben size emrettim, eğer bu adam tekrar bu kuşun yuvasını bozacak olursa onu cezalandıracaksınız diye size emretmiştim. Siz o adamı cezalandırmadınız. Niye emrimi yerine getirmediniz? Şimdi sizi cezalandıracağım dedi Süleyman aleyhisselam. İfritler, ey Allah'ın halifesi, ey Allah'ın peygamberi Süleyman aleyhisselam, bahçenin sahibi ağacın üzerine çıkarak yuvayı bozmaya kalkıştığında onu yakalayıp tam emrinizi yerine getirecektik ki o sırada Allah Celle Celaluhu gökten iki melek indirerek üstümüze musallat etti. Getiremedik. Meğer adam bir yoksula sadaka vermiş. Melekler bizi yakaladıkları gibi birimizi ta doğuya, birimizi de ta batıya sürdüler. Böylece adam verdiği sadaka sayesinde tuzağımıza düşmekten kurtulmuş oldu. Anladınız mı kıymetli kardeşlerim? Bakın işte sadaka böyle bir şey. Sadaka böyle bir şey. Biz bize ne zaman musibet geleceğini bilmediğimiz için sadaka vermekte aceleci davranmamız gerekiyor. Çünkü sadaka insanları, bilhassa inananları, Müslümanları, zaten insan iman etmedikten sonra istediği kadar hayırda bulunsun, Allah katında hiçbir değeri yok. Bizim anlattıklarımız iman edenler için, Müslümanlar için geçerli ve bir Müslüman Allah rızası için sadaka veriyorsa bütün kalbiyle, bütün samimiyetiyle inanın Allah Celle Celaluhu o kuluna ancak iyilikler ve güzellikler indirir ve o kulunu da musibetlerden korur kıymetli kardeşlerim.
Bakın başka bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz ne buyuruyor biliyor musunuz sadakayla ilgili? Hastalandığımız zaman ne yapıyoruz kıymetli kardeşlerim? Biz hastalandığımız zaman illaki doktora gidiyoruz değil mi tedavi olmak için? Evet gideceğiz, gitmek zorundayız. Çünkü tedavi olmakta Allahu Teala'nın hikmeti vardır. Allah Celle Celaluhu hastalıkların şifasını kimin elinde yaratıyor? Doktorların elinde yaratıyor kıymetli kardeşlerim. Hastanın tedavisini ilaçta Allahu Teala ne yapıyor? Yaratıyor. Ama şunu da hiçbir zaman unutmamak lazım. Sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, hastalarınızı diyor sadaka vererek tedavi ediniz. Evet. Hastalarınızı sadaka vererek tedavi ediniz. Yani bizim anlamamız gereken ne? Eğer hasta isek, ailemizden birisi hasta ise, rahatsızsa ne yapacağız? O niyetle Allah rızası için sadaka vereceğiz ve aynı zamanda da hastamızı doktora götürüp tedavi ettireceğiz. Belki hastamız doktordaki gördüğü tedaviden şifa bulamayacaktı ama baştan biz garantiye bağladığımız için sadaka vererek Allah ne yapıyor? İşte o hastaya o doktorun elinde kıymetli kardeşlerim şifa halk ediyor. Bu kadar önemlidir sadaka. Onun için sadaka vermekte kıymetli kardeşlerim ne yapmak lazım? Adeta yarışmak lazım kıymetli kardeşlerim. Evet. Aynı zamanda yine sadaka şeytanın belini kırar. Belini kırar. Ya şeytan bizim düşmanımız değil mi güzel kardeşim? Allah öyle buyurmuyor mu güzel kardeşim? Şeytan size düşmanlık ediyor buyurmuyor mu? Evet, Allah öyle buyuruyor. Şeytan kendi de zaten söylüyor. Şeytan bizi düşman edinmiş. Peki biz düşmanımızı neyle yenebiliriz? Hani gözümüzün önünde göremiyoruz ki elimize bir değnek alsak da şöyle kafasına vursak da şöyle bir hınçımızı iyice alsak. Yapamayız bunu. Şeytana zahiri bir zarar veremeyiz. Böyle bir imkanımız yok. Ama manevi bir zarar verebiliriz kıymetli kardeşlerim. Neyle? İşte sadaka vererek. Sadaka ne yapıyor? Şeytanın belini kıymetli kardeşlerim kırıyor. Sadaka veren bir Müslümandan şeytan ne yapar kıymetli kardeşlerim? Sakınır. Kaçar ondan. Niye? Çünkü her sadaka verdiğinde o Müslüman şeytanına zarar vermiş oluyor kıymetli kardeşlerim. Evet.
Yine aleyhissalatü vesselam buyuruyor, gizli verilen sadaka Allah'ın gazabını söndürür. Evet, Allah'ın gazabını ne söndürüyor? Sadaka söndürüyor. Evet, Allah'ın sıfatları var, öyle ya. Rahman sıfatı var, Allahu Teala'nın Gafur sıfatı var. Allahu Teala'nın 99 tane ismi var. Bizim bildiğimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bize bildirdiği Esmaül Hüsna diyoruz. 99 tane ismi var. Aynı zamanda bu 99 tane isim de Allahu Teala'nın sıfatları. Evet, bizler Allahu Teala'nın rahmet sıfatını beklerken Allah göstermesin gazap sıfatıyla da belki karşılaşabiliriz kıymetli kardeşlerim. Bu bizim amelimize bağlı. Neyle amelimize bağlı? Bakın ne deniyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, hadis-i şerif yanılmıyorsam doğrusunu Allah bilir, Allahu alem diyerek başlayalım. Hiçbir hayırdan geri kalmayın. Hiçbir güzel amelden geri kalmayın. Peki niye hiçbir güzel amelden geri kalmayın? Çünkü siz bilmiyorsunuz ki yaptığınız hangi amelde Allahu Teala'nın rahmeti vardır. Öyle ya. Yaptığım hangi güzel amelde Allah'ın rahmetinin olduğunu ben bilmiyorum. Onun için Müslüman bütün güzel amelleri yapmak zorunda. Ben şimdi namaz kıldığım zaman mı Allah'ın rahmetini kazanacağım? Ben oruç tuttuğum zaman mı Allah'ın rahmetini kazanacağım? Ben hangi ibadeti yaparsam Allahu Teala'nın rahmetini kazanacağımı bilmediğim için ne yapmam lazım? Bütün güzel amelleri, üzerime farz kılınan görevleri yapmalıyım, yapmak zorundayım. Yine Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Bütün diyor günahlardan da kaçının, kötü amellerden kaçının. Niye? Bilmiyorsunuz ki hangi günahta, hangi haramda, hangi kötü fiilde Allahu Teala'nın gazabını bilmediğiniz için, biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O zaman bütün günahlardan da, kötü fiillerden de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Kaçın. İşte kıymetli kardeşlerim, verdiğimiz sadaka ne yapıyor? Demin hadis-i şerifte naklettiğimiz gibi Allahu Teala'nın gazabını söndürüyor. Madem ki biz bilmiyoruz ne yaparsak Allahu Teala'yı gazaplandırırız veyahut Allahu Teala'yı gazaplandırdık mı bilmiyoruz. Eğer böyle bir şey olduysa sadaka vererek kıymetli kardeşlerim ne yapmamız lazım? İşte Allah'ın gazabını üzerimizden gidermemiz lazım. Verilen gizli sadaka Allah'ın gazabını söndürür buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Yani Allah o mümin kuluna gazaplandıysa vermiş olduğu sadakayla gazabını o mümin kulunun üzerinden kaldırır kıymetli kardeşlerim. Evet, ama hangi sadaka? İşte gizli verilen sadaka. Bu kadar önemlidir. İnsan Allah namına, Allah adına fi sebilillah yaptığı zaman, verdiği zaman buna riya karıştırmaması lazım. Allah rızası için temiz bir niyetle kıymetli kardeşlerim vermesi lazım. Az da olsa yine sadaka verin buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Parayı saklayıp vermeyene Allah da ihsanını keser. Bakın, verebilme durumunda, sadaka verebilme durumunda imkanı var ama muhtaç olan birisine ne yapıyor? Vermiyor, saklıyor, gizliyor. İşte böylelerine de, yani cimrilere diyelim kıymetli kardeşlerim, böylelerine de Allah Celle Celaluhu ne yapar? Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Müslim hadisinde buyuruyor, ihsanını keser. Onlardan ihsanını kıymetli kardeşlerim, o nasıl ki parayı sakladıysa, vermediyse imkanı varken Allah da ona ne yapar? İhsanını keser ve saklar buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Rızkının bol olmasını isteyen sadaka versin buyuruyor yine aleyhissalatü vesselam. Sadaka vererek rızkınızı bollaştırın buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Sadaka malı diyor çoğaltır aleyhissalatü vesselam. Sadaka verin çünkü sadaka cehennemden kurtuluşunuza sebep olur buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Bir hurma tanesi de olsa sadaka olarak verin. Çünkü o az da olsa açlığı dindirir ve suyun ateşi söndürdüğü gibi günahları yok eder buyuruyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Kıymetli kardeşlerim, bakın şunu da söyleyeyim, söylemeden de geçmek istemiyorum. Eğer gerçekten bizler sadaka verebilme durumunda isek ve bir ihtiyaç sahibi gelip de gerçekten zor durumda kalmış ve bizden bir şeyler istiyor ise elimizden geldiği kadar onu kapımızdan boş çevirmeyelim. Elimizden geldiği kadar gücümüzün nispetinde Allah rızası için o ihtiyaç sahibine bir şeyler vererek sevindirelim. Niye? Niyesine gelelim şimdi. Kıymetli kardeşlerim, düşünün ki çok zor bir durumda olduğunuzu düşünün. Düşünün, o kadar zor durumdasınız ki ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Çok sıkıştınız. Sizi bu durumdan birisinin kurtarması gerekiyor. Yoksa mahvolacaksınız. Felaketiniz olacak, sonunuz olacak. Öyle bir darda olduğunuzu düşünün. Allah Celle Celaluhu'ya dua ediyorsunuz ve birisi geliyor, Allah'ın bir kulu, size yapmış olduğu yardımla sizi o sıkıntıdan kurtarıyor.
O anda Allah için nasıl rahatlarsınız? O kula, size yardım eden kula nasıl dua edersiniz? Bütün samimiyetinizle, değil mi? Bütün ihlasınızla sizi o sıkıntıdan kurtaran kişiye çok dua edersiniz, değil mi? Evet. İşte o durumda olanın duası da arş-ı alaya hiçbir yere takılmadan ulaşır. Yani zor durumda olan bir kişinin ihtiyacını giderebilirsek, onun bizim hakkımızda yapmış olduğu dua kıymetli kardeşlerim öyle bir dua ki onun karşılığı mutlaka var kıymetli kardeşlerim. Allah o duayı geri çevirmez. Bizler bazen dua ediyoruz. Duamızı nasıl yapıyoruz? Duamızı hangi ciddiyetle yapıyoruz onu bile bilemiyoruz. Ama birisine sadaka vererek eğer o kalbi hüzünden kurtarabildiysek, o kalbi sevindirebildiysek ve o sevinçli olan kalp Allahu Teala'ya bizim için bir dua yaptığı zaman inanın ihya oluruz ya. İnanın ihya oluruz. Bütün günahlardan kurtulmamıza sebep olur. Bütün dünyalık sıkıntılarından, ahiretlik sıkıntılarından kurtulmamıza kıymetli kardeşlerim ne olur? Sebep olur, vesile olur kıymetli kardeşlerim. Evet. Yine aleyhissalatü vesselam buyuruyor. Güne başlarken diyor sadaka vermek felaketleri önler. Güne başlarken sadaka vererek başlarsak bu sadaka ne yapar? Üzerimize gelecek olan felaketleri kıymetli kardeşlerim önler. Yani o günü garanti altına almış oluruz. Sadaka diyor aleyhissalatü vesselam nafile oruç tutmaktan daha faziletlidir. Sadaka olarak verilen bir parça ekmek Allah katında Uhud dağı kadar büyüktür kıymetli kardeşlerim. Hatta Uhud dağı kadar büyür buyuruyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Evet. Yine size bir menkıbe anlatmak istiyordum. Dur bakayım. Onu şuradan okumam gerekecek. Allah razı olsun. Şimdi hemen anında bulabilirsem tabii ki ne. Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri kendi parasıyla Süleymaniye adını verdiği camiyi ne yaptı? Yaptırdı, inşa ettirdi. Cami bitince namazlar kılındı. Sultan hayırlı bir iş yaptığı için çok sevindi. İnşallah çok sevap kazandım diye de düşündü. O gece bir rüya gördü. Terazinin bir kefesinde Süleymaniye Camii, diğerinde ise bir bahraç yoğurt vardı.
Sevap olarak yoğurt tarafı daha ağır geliyordu. Anladınız mı? Rüya görüyor, mizanı görüyor. Mizanda yaptırmış olduğu Süleymaniye Camisi, o mizanın karşısındaki kefede de ne var? Bir kap yoğurt var kıymetli kardeşlerim. Ve o bir kap yoğurt o camiden sevap olarak daha ağır geliyordu. Uyanınca merak etti. Rüyasını Ebu Suud Efendi Hazretlerine anlattı. Hocam hayırdır inşallah, bu rüyanın tabiri nedir diye sordu. O da bir araştırayım dedi. Gidip inşaatta çalışan işçilere sordu. Bir ihtiyar ninenin çok sıcak bir günde soğuk bir bahraç yoğurt getirip başka bir şeyim yok, Allah rızası için alın, ayran yapıp için dediğini söylediler. Anladınız mı? O kadıncağız, bakın niyete bakın. O yüzden yaptığımız ameller eğer ihlasla yapılıyorsa, ufacık bile olsa, işte hadis-i şerifte ne buyuruyordu aleyhissalatü vesselam? Allah yapmış olduğunuz o ufacık hayrı sadakayı Uhud dağı kadar büyütür diyordu, değil mi? İşte o kadıncağız baktı ki bir inşaat ediliyor, yapılıyor. Neyin inşaatı bu? Bir cami inşaatı. Diyor ki keşke ben de bu camiye bir hayırda bulunabilsem ama diyor benim yapabilecek, verebilecek bir param, hiçbir şeyim yok. Ancak benim yapabileceğim ne? Bu camiyi inşa eden işçilere biraz yoğurt götürüp onlara ayran ikram etmek diyor. Ve bu niyetle ne yapıyor o işçilere? Ayran kıymetli kardeşlerim yoğurt götürerek ikram ediyor. Evet, Ebu Suud Efendi sultanın yanına öğrendikten sonra, bu durumu öğrendikten sonra ne yapıyor? Sultanın yanına gidip durumu anlattı. Sultan ihtiyar kadının halis niyetine gıpta etti. Evet, bu yüzden niyet kıymetli kardeşlerim işte çok önemlidir. Eğer biz niyetimizi Allah rızası için yapabilirsek, o zaman Allah bizim yapmış olduğumuz amelin ufağına küçüğüne bakmaz, o amelin içindeki ihlasa ve niyete bakar. Eğer o ufacık amelin içinde ihlas ve niyet Allah içinse, artık Allah katında o yapılan küçücük şey kocaman oluyor kıymetli kardeşlerim. Eğer riya ile, gösteriş niyetiyle dünyaları bir insan verse, Allah katında zerre kadar değeri yok kıymetli kardeşlerim. Anladınız mı? İşte niyet Allah rızası için niyet etmek, halisane bir niyetle vermek böyle bir şey kıymetli kardeşlerim. Ayeti kerimelere gelelim. Allah Celle Celaluhu Muhammed Suresi 38. ayet-i kerimede buyuruyor. İşte sizler Allah yolunda infak etmeye çalışıyorsunuz. İçinizden kiminiz cimrilik ediyor ama cimrilik eden bilsin ki ancak kendisine cimrilik etmiş olur. Ne buyuruyor Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede? Eğer insanın verebilme imkanı var da vermiyorsa o cimrilik yapıyor ve bu cimrilikten dolayı da sadece kendisine cimrilik yapmış oluyor. Niye? Çünkü hayırdan, sevaptan, haseneden kendini mahrum bırakmış oluyor kıymetli kardeşlerim. Cennet nimetlerinden kendisini mahrum bırakmış oluyor. Cennet saraylarından, köşklerinden, nimetlerinden, sonsuz nimetlerden kendini mahrum bırakmış oluyor ve böylelikle kendisine cimrilik yapmış oluyor kıymetli kardeşlerim.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان.